Hepiniz hoş geldiniz.
Burada kendisi derken
Bugün PKX'de arkadaşlar parlak labubu varmış. Onu çıkartmaya çalışacağız ama bunu kendi hesabımda yapmayacağım.
kişi neyi
Birden fazla yeni oyuncu hesabı açıp yapacağım arkadaşlar. Çünkü kendi hesabımda biliyorsunuz kreatör değilim.
ile
Çok petbot'um yok. <laughs> Zaten o petbot'tan bir tane gelmişti. O da tabii ki de güncelleme ödülü. 47'de elmasım var. İstesem de şey yapamam. O yüzden hesap açacağız yeni.
Allah
Bir sürü yapacağız ama. Ne zaman çıkarsa bakalım.
imanı
Reklam izlemeye karar verirsem iki kere, dışında da bir kere hakkımız olacak arkadaşlar yapmaya. Bakalım biz bunu kaçıncı hesapta becereceğiz.
yeni bir şekilde Allah'ın
Çok yorgunum arkadaşlar. Dershaneden geldim daha yeni.
sağlam
Tam buz yiyecektim.
varsa tevekkül, doğulduktan sonra
Üf, çıktı ya. Şöyle karakter önemli değil. Biz karaktere şey yapmayacağız zaten.
öyleyse ne yapıyor Allah Teala?
Hemen şunu alalım. Zaten beleş petbot bunun içinden çıkıyor. Yoksa alıp ne yapacağız?
Sizin aklınızın kontrolünde olan iradenizi oradan alıyor.
Tek de parlak yaparsam ben bundan önce birkaç kere denedim. Video çekmeye az önce karar verdim zaten.
Ne kadar
Birkaç kere denedim. Sabah da bir tane labubu çıkmıştı dershaneye gitmeden önce denediğimde. Ama o da parlak olmadı. Parlak olması da bence bu arkadaşlar en zor çıkan parlak pet değil. Tabii ki de en zor çıkan bir tane unicorn vardı. Bakın tek de çıkmadı. Şimdi gidip bir tane daha pet pot alacağız. Şunu çevirelim, belki elmas çıkar. Şansıma güveniyor muyum? Hayır, güvenmiyorum arkadaşlar. Şansıma hiçbir zaman güvenemedim. Geçen perşembe miydi acaba? Geçen günlerden bir tanesinde arkadaşlar ben o kadar şanslıydım ki normalde şansa inanmam ama gerçekten çok şanslıydım. Keşke o günkü şansımı bugün kullanabilsem.
Tevekkül sahibi
Birazcık bug'a giriyor.
olan
Çok denedim arkadaşlar çıksın diye. Yani şu an vaktimi ayırıp size video çektiğim için bir like atıverin. Hadi Labubu.
Allah'ın kendisine
Labubu'nun tekte çıkması daha iyi. Ya yine konfeti tavşan çıktı. En yaygını bu arkadaşlar. Şöyle hemen çıkış yapalım.
eden kişidir.
Keşke petbotlar parayla açılsa arkadaşlar. Ne kadar güzel olur öyle bir şey olsa.
Kendi iradesiyle
Hemen yeni oyuncu diyoruz.
geri sorumlusu
Daha yeni kahve yaptım.
Allah tarafından Allah
Arkadaşlar kahve içtikten sonra buzlarını sömüren kaç kişiyiz? <laughs>
sevgili
Eğer benim gibi yapıyorsanız bendensiniz.
Allah'a tevekkül, bütün erdemleri öldürmek için, bütün safhalara çıkmak için Allah'ın güzel
Arkadaşlar
gereklidir.
şöyle bir şey var. Ben ilk başta
Vekili
parlak olduğunu fark etmedim. Ben iki tür labubu var zannettim.
Allah'tan istiyorsanız
Ama yani hiç düşünmemiştim niye bu petbot'ta iki tane labubu yok falan.
Allah'tan istediğinizi hem dünya saadetinde hem
Yani millette görüyordum o değişik renk labubuyu da.
diyerek
Yani yaygın bir pet zannediyordum ben ama gerçekten arkadaşlar çıkarması o kadar kolay değil. Ama yani arkadaşlar şu ana kadar... Ah! Labubu çıktı! Ne olur parlak ol. Ne olur parlak ol. Şansın varsa parlak ol lütfen. Parlak olmaz büyük ihtimalle ama neyse. Bu arada ilk denediğimiz ne yazık ki olmadı. Bir petbot'ta 50 şey arkadaşlar, bir sürü reklam izlemem gerekecek.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
O yüzden bir hesap daha açacağız. Labubu petinin ismi neden Labubu değil arkadaşlar?
El-Fatiha me'as salavat.
Çünkü büyük ihtimalle yani şey yapmamışlar, işbirliği yapmamışlar arkadaşlar. İşbirliği yapsalar da direkt Labubu güncellemesi gelirdi ve petin adı da Labubu olurdu. Ama değil. Hemen bu üçüncü hesabımız. Kaç hesapta yaptık bakacağız arkadaşlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, selam dostlarım.
Ben bir içeri geçeyim arkadaşlar. <laughs>
Allah'a sonsuz
Ya içeride süpürge çalışıyor, şaka mı? Mecbur oturma odasına geçtim. Bakalım kaçıncı hesapta yapabileceğiz. Benim bir tahminim yok. Bu arada Lydia yanımda olsaydı kesin parlak çıkardı. Çünkü Lydia biraz şansı yüksek bir kız arkadaşlar. Ama yanımda değiller. Ne olur Labubu çıksın. Labubu. Ya şaka mı ya? Çarktan da köpek balon çıktı.
Bundan da kesin konfeti tavşan çıkacak. Konfeti tavşan çıkmazsa gelin yüzüme vurun yani. Çok yaygın çünkü. Ya da oyuncak kuş olabilir. Heh, bakın konfeti tavşan çıktı. Ben normalde bu kadar şans düşük bir insan değilim ya. Ya hadi ya. Bugün hayattaki tüm şansımı kullanmak istiyorum. Arkadaşların kameralarının önünde. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle çok bu dördüncü mü denememiz miydi ya? Of, unuttum işte ya. Büyük ihtimalle üçtü. Bir dakika, bir. İkincide labubu mu çıktı? Öf, neyse unuttum. Arkadaşlar büyük ihtimalle bunun videoda uğraşa uğraşa labubuyu parlak yapamazsam bu videoyu kapatırım. Yani paylaşmam daha doğrusu arkadaşlar. İnşallah çıkar yani, <laughs> dua edin de çıksın. Zaten yeni hesap açıp açıp denediğim için de çıkmayabilir. Mesela bir kreatör hesapta olsam belki çıkardı. Ama kreatör değilim. Başka bir kreatörden de hesabını ödünç isteyemeyeceğime göre olmayacak gibi. Hemen bakalım. Ne olur labubu olsun. Labubu. Ne olur parlak ol. Ne olursun parlak ol. Videoyu kapatırım. Bana ne, olmayacağım diyormuş. Ne olur ol. <gasps> Parlak oldu. Arkadaşlar. Parlak yaptım. Yaptım. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Hayattaki tüm şansımı kullanacağım demiştim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ya. Bir bakalım. Ama çok güzel bir pet. Gerçekten güzel bir pet arkadaşlar. Bayıldım ben buna. Şimdi ben bir 5. seviye olayım da kendime aktarabileyim. Bir bakalım, hatta sizinle birlikte olalım. Şimdi iki görev yapacağım. Labubucuğuma, parlak labubucuğuma bir kıyafet alayım.
Ya nasıl oldu gerçekten anlamadım arkadaşlar. Az önce siz tabii beni görmediğiniz için bilmiyorsunuz ama ben az önce gözümü kapattım arkadaşlar antrenmandayken. Parlak olacağını anlamıştım. Çünkü parlak olan petler arkadaşlar şey oluyor, böyle bir gidip geliyorlar. Ya az önceki sahne ekrana gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama yani böyle bir gidip geldikten sonra parlak olmuş oluyorlar. Mobilya alalım. <laughs> Ya çok güzel. Gerçekten çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle parlak pet çıkarma videolarının devamının gelmesi için like atmanız gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Yoksa gelmez. Na videodan çıktım. Ama ya oyundan çıktım. Yanlış söylemişim. Parlak pet çıkardım diye oyundan mı atıldım acaba? Bu arada sıfırdan hesap açıp yapmam bir bug olmadığı için yasak değil. Ne yapalım lan? Elmas yok. Bedava da alamıyorum yani. Ne yapabilirim? Allah Allah. Siz de hiç abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ben daha ne yapabilirim ki? Üçüncü seviye olmuşum bu arada. Birazdan da başka bir cihazdan kendi hesabıma girer. Şey yaparım arkadaşlar. Hem de şuradan şey yapalım demiştik. 250 TL'lik olan şeylerden, parti balonlarından alacağım. 5000 TL'miz de geldi. Hemen şöyle stoklayalım. İnternetin yavaş çekişi için özür dilerim. Gelsene. Arkadaşlar. Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter kız dedi. Şu kapını kay kay. Uğraşma benimle baş. Ben Level C5 sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Bugün arkadaşım dinlerken şarkısı sardığı için söylüyorum. <laughs> Yanlış anlamayın yani beni.
Arkadaşlar <clears throat> ben şimdi gitmem lazım. Yani evden dışarı bir yere çıkacakmışız. Ben bunu kendi hesabıma aktarırken de videosunu çeker part part koyarım herhalde. Neyse bu tarz parlak pet çıkarma içeriklerinin devamı gelmesi için kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
O sıkıntıyı
Hoşçakalın arkadaşlar. Yere geldim. Ve az önce oyuna girdiğimde de 4. seviye oldum arkadaşlar. Yani çekmeyi unutmamla alakalı değil. Çekemedim. Öyle. Yani. Arkadaşlar ve şöyle bir şey söyleyeceğim size. Eğer çok yoruldum da. Ben bu labubudan 2 tane yapabilirsem birini size hediye edeceğim. Onu da söylemiş bulunayım. Hemen şuradan 3 tane dost giyim şansı alalım. 1, 2. Bir tane daha alacağız. Bir tane şapka vardı benim çok sevdiğim. Heh. Çok yakışıyor arkadaşlar. Evet. Geç çok güzel bir özellik bu arada. Geç gelmiş. 3 yaşam tarzı eşyası alalım. Hatta bir tane daha deneyek mi? Deneyelim. Elmasımız var biraz. Evet. Birazdan deneyeceğim. Aa, bir bak o. Heh, tamam. Son bir görev kaldı 5. seviye olmak için. Bir ev alalım. Şuradan. Şunu alalım. Evet. 5. seviyede olduk arkadaşlar. Hemen şuradan pet pot'u. Pet pot'u aldım. Bir dakika çok çevireyim. Oha, 25 elmas çıktı. Şanslı olduğumu söylemiştim. Dua edin bir tane daha çıksın da size verebileyim arkadaşlar. Bence siz de istersiniz. Bence çıkmayacak. Ne yazık ki çıkmadı canlarım. Ben hemen bekleyin. Başka bir cihaz alıp geleyim. Kendime aktaracağım.
Ben de 5 dakikalık bir işim var. Evet arkadaşlar, başka bir cihaz aldım şimdi. Hemen girelim PKX'ye. Ben en son hesabımın şifresini veya postasını değiştirmiştim. Şimdi bu cihaza da gireceğim. Burada belki hızlandırırım. Bana belli olmaz. Hadi ya. Direkt oynatmasın. Konfig tavşanı da geçeyim bari kendime. Ha, bir dakika, burada sıfırdan bir hesap mı vardı acaba? Sanırım burada sıfırdan. He. Evet. Şimdi hemen girelim. Giriyorum. Bilinmeyen hata. Oyun versiyonu. He. Arkadaşlar, ben bu cihazda güncellememiştim, doğru. Hemen bir güncellensin de artık yani. Bir tane daha hesapta deneyelim mi arkadaşlar? Burada da alacağım pet falan var. Sonra alayım bari. Şunu almayı çok isterim. Ama alamam. Param yok. <laughs> Şaka mı? Hiçbir şey yok burada. Aşk. Bu arada bu kıyafet bedava gelmiş ama almayacağım. <laughs> Güncellendi mi? Bakayım. Aşkın yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi oradan sonra. Ne haldeyim, biter mi korkma, işte burada. Kalbimin tek sahibi. Güncellendi mi? Güncellen artık. Arkadaşlar da burada bekliyor. Arkadaşlar kaçıncı denememiz oldu? Yorumlara yazın ya da ben videodan bakarım. Buraya da gelsin kaçıncı denemede oldu. Büyük ihtimalle 4 falan ya da 5. Kalbimden de 5 geçmişti zaten arkadaşlar, bir şey değil mi? Bir tane daha deneyelim. Bundan da çıkarsa size vereceğim.
Aslında kolay çıkan bir pet bence. Yani arkadaşlar süt kutusu ya da mesela o tek boynuzlu bir at vardı. Onun kadar zor çıkmadığına eminim ya da bir uyku ayıcığı falan yani. Bilemiyorum. Labubu'nun parlak çıktığından haberim yoktu bu arada, yani sevimli canavar diyorum. Ama iyi aslında parlak çıkması. Ben Dread Boy Afterverse'den ayrıldığı için artık parlak petler olmaz falan diye düşünüyordum. Umudumu kesmiştim. Ama yani demek ki oluyormuş parlak petler. Aşkın yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna. Öf, hadi artık ya, güncellen arkadaşlar, burada kaç saattir bekliyorlar. Yani arkadaşlar ileriye saran arkadaşlarımıza söyleyeyim. Yani bir tane daha Labubu parlak pet çıkarsa alamazsınız. 3 deneme falan denerim büyük ihtimalle. Olmazsa da nasip değilmiş. Ay bu ne ya? Olmazsa da arkadaşlar nasip değilmiş, ne yapalım. Ama bir videoda da sizin için parlak çıkarmaya çalışırım Labubu'lar gitmeden önce. Yani onu istiyorsanız bu videoya like gelmesi lazım. Uuu, benim mutlu Jenny gibi yazdan yazdan like Jenny. Like Jenny, like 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 Jenny, Jenny, Jenny. Hemen ben şuraya, üf, bu ne ya? <laughs> E-postamı falan yapayım. Şifremi de gireyim. Öf, yanlış girdim sanırım. Gidiyorum. Ben de buradan hemen bir istek atayım kendime. Bana istek atmak isteyen arkadaşlarımız da yazabilir. Adım ve kodum. Bakın ayda X'de küçük ya da büyük fark etmez. 43, 77, 99 sildim. <laughs> Ya silip duruyorum. 77, 99. 99 ya. <laughs> Ya. Ya. Sövdürtecek ya. Evet, arkadaşlık isteği attım. <clears throat> Tabii şu anda siz beni göremiyorsunuz. Ben hemen yanına ışınlanayım şunu.
Hadi ya. Üf. Ne bekledik be bacım. Konfeti tavşanı binek yapmak için de kendime aktarabilirim. Hadi bakalım. Ya çok mutluyum. Ben de hemen şuradan bir kedi tarçını vermeyeyim. Bilmem ne yazıyor. Go, üf, okuyamadım. Evet. Şimdi diğer cihazımdan defolup gittikten sonra bir hesap daha deniyoruz sizin için. Çok acayip iyi oldu arkadaşlar. Eğer bunda çıkmazsa sizin için denememi istiyorsanız bu videolara like atın. Yani bence bunda çıkmaz ama çıkması daha iyi arkadaşlar. Yani ne de olsa birini size vereceğim. Şu anda like atarsanız siz kârda olursunuz. Arkadaşlar eğer bunda çıkmazsa sizin için parlak labubu peti şey yapmamı, çıkarmaya çalışmamı isterseniz bu videoya 15 like istiyorum. Çok da fazla değil bence. 371 kişi var ve bir kişi gelip de yani ya abonem kadar like'ım gelse keşke bir videom arkadaşlar yani. Niye böyle değil anlamıyorum. Niye abone oluyorsunuz ama hiçbir videomu beğenmiyorsunuz? Gerçekten saçma. Dondu. Ya. Aşkın yaktı beni, söndürsene o zaman. Arkadaşlar bir dakika. Ya video çekiyorum dedim ya, ne oldu? Ya devamını çekiyorum. Tamam biraz daha. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi evet, bu son denememiz. Haberiniz olsun yani. Labubu. Hadi labubu. Yok çıkmadı. Sizin için bir pet pot daha alıp deneyeyim. Az önce 25 elmas çıkmıştı. Şansımdaydım ya gerçekten. Yok çıkmadı. Ay. Buna bastım yanlışlıkla. Bu arada aşırı iyi. 19 içinde bu videoyu 15 like yaparsanız size de toplarım. Toplamam, yaparım. Ben sözümü tutarım. Bra. Evet.
Ben bir kendi hesabıma girip geleyim. Evet bebişlerim. Şimdi kendi hesabıma giriyorum. Oh yeah. Yemek yemeye gitmem lazım videomu bitirip. Şimdi bakalım petimize. Bir inceleyelim. <clears throat> Eğer ki hemen 15 like yaparsanız hemen gelir. Ya çok sevimli. Bu bana niye selam diyor ya? Ya çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı, bakar mısınız? Evet, kanalıma abone olup videomu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.